Arkadaşlar, bugün Toka Boka Ailesi ikinci bölümü başlayacağız. En son uyumuşlardı. Tamam. Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Tabii size sözümü tutmalıydım. Ve sözümü tuttum. İkinci bölüm Toka Boka Ailesi yapacağız. Şimdi Toka Boka ailesini çekiyoruz. Tamam mı? Ama size bir bulmaca soracağım ve yanıtlarda siz söylemenizi istiyorum. Toka Boka ikinci bölüm bittiğinde bana M adında, benim adım M ile başlıyor. Ne olabilecek acaba, yanıtlarda söyleyiniz, tamam mı? Görüşürüz. Ay, ben bununla uyumuşum ya. Nasıl uyurum böyle? Ta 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 ta. Ferman, Ferman canım hadi kalk. Ay bak geç kaldık. Ay neye geç kaldık? İş yok bugün. Hadi kalk. Ne oldu? Hadi sabah oldu. Ay tamam, nasıl da unuttum ya. Çok acıktım. Kahvem nerede? Evde değiliz. Nasıl kahve yapacağım? Hadi üstünü değiştirip hemen bizimle gel. Hemen bizimle gel. Tamam. O zaman sizinle geleyim ve yemek yiyelim. Ay tamam o zaman. Önce çocukları kaldıracağım. Banyomu yapacağım. Tamam. Ben de pijamamı değiştireceğim. Tamam, bitirdim. Tamam, ellerimi yıkadım, yüzümü yıkadım. Çocuklar. Anneciğim, anne, anne açız, açız, açız. Anne açız, açız, açız. Anne açız, açız, açız. Ya tamam açsınız. Zaten bir restoranta gideceğiz. Güzel güzel yemeklerimizi yiyeceğiz. Hadi siz bunları giyin. Bugün biraz soğuk. Evet. Anne ben çok açım biliyorum canım. Hadi hemen vakit kaybetmeden sıraya girin, tuvaletinizi yapın. Ben de ilk önce. Ay kapıyı açmayı unutmuşum. Tamam.
Çık çık. Canım, çocuklar hazır mı? Evet hazır. Şimdi biraz sonra gelecekler. Tuvaletini yapıyorlar biliyorsun sen. Tamam. Biz burada bekleyelim biraz. Ay neredesin aşkım? <laughs> Tamam. Biraz ben oturacağım. Hadi çocuklar. Babanız uyudu, daha gelmediniz mi? Anne bitirmiyor kardeşim. Tamam hadi bitir. Ne yapıyorsun bir saattir? Anne. Tamam tamam. Yaptın mı tuvaletini? Anne yaptım ama biraz daha kayayım lütfen. Niye? Uyuyacaktım ya anne. Uyumazsın, yemek yiyecektin hani. Ha evet, unuttum. Yüzünü de yıka. Anne niye? Çünkü yüz yıkamak çok güzel bir şeydir. Yüz yıkamak yüzü daha açık ve güzel yapar. Senin yüzün gibi yani. Benim yüzüm zaten böyleyse o zaman daha çok olacak. Sen tuvaletini yaptın mı? Yaptım yaptım. Tamam. Baba ne oyun oynayayım mı? Tamam hadi. Hadi bitirdim ben. Yani ya kapatıyorsun? Yüzümü de yıkadım ben. Baba ben de oynayacağım. Beni bekleyin. Ay. Yüzümü yıkadım. Baba da annem. Hayır şimdi tamam, bir dakika bir dakika oynayayım. Ben hiç oynamadım. Lütfen baba. Tamam oynayalım. Çok güzel çocuklar. Eşyalarını toplamış. Tamam. Telefonumu alayım. Şunu da alayım. Tamam. Tamam. Herkes hazır mı? Evet baba. Evet ben de hazırım. O zaman ne yemek istersiniz? İlk bulduğu restoranta girelim. Şansımıza bakalım. Evet. Ay evet. <laughs> Ay tamam, seni taklit ediyordum. Baban Beni bulur mu diye. Ama babam fark etmemiş bile. Tamam, espri yapıyordum yani. Çık, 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 çık. Şimdi bakalım Elif restoran nerede? Çık, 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 çık. Bakalım. Ha, restoran var. Bakalım şimdi güzel mi diye. Bakalım bakalım, çok heyecanlıyım. Çok kötü hem de. Buk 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 buk. Şarkı çok güzel. Tamam. Restoran sahibi nerede? Allah Allah. Tamam baba, üzülme üzülme. Şimdi gelir zaten. Tamam. Özür dileriz. Geç kaldık. Robot, niye onlara ikram etmiyorsun? Sen söylemedin efendim, ikram edeyim mi kahve? Tabii ki. Kahveniz nasıl olur efendim? Sade. Kahveniz nasıl olur efendim? Şekersiz yani. Tamam. Yapayım hemen. Buyurun efendim. Buyurun efendim. Teşekkürler. 3 tane sandviç lütfen. Buyurun. Çık çık çık. Tamam. Daha çok kahve ister misiniz? Yok. Teşekkürler. Ne ikram edeyim efendim? Onlar ne isterse ikram et. Tamam. Baba yiyebilir miyiz? Ham, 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 ham. Baba ben de yiyeyim. Ben de daha doymadım. Ay ama çok yedin. Daha çok, daha çok. Tamam. Şeker alacağız lütfen. Tamam. Kalksana. Buyurun. Çık, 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 çık. Buyurun. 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 Daha çok ister misiniz? Evet isteriz. Ay babam, ayıp değil mi? Biz daha yemedik. Özür dilerim baba, çok kötü. Buyurun. 3 tane koyalım. 3, tamam. Baba ben de yedim. Ben de daha doymadım. Ay ama çok yedin. Daha çok, daha çok. Tamam. Şeker alacağız lütfen. Tamam. Kalksana. Buyurun. Çık, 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 çık. Buyurun. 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 Daha çok ister misiniz? Evet isteriz. Ay babam, ayıp değil mi? Biz daha yemedik. Özür dilerim baba, çok kötü. Buyurun. 3 tane koyalım. 3, tamam.
Ya alma. Alma. Ben yiyeceğim bunu. Hepsini yiyemezsin anneciğim. Yiyeceğim, yiyeceğim. Tamam, yarısını ye. Am nam nam nam. Baba yapma. Ayıp değil mi böyle? Baba. Ham nam nam. Ham nam nam. Ayıp değil mi? Bu kardeşlerine. Bana da istiyorum. Tamam, sana da alalım. Buyurun. Daha çok istiyorum abla. Babam ayıp. Daha çok istiyorum. Tamam o zaman buyurun. Bir tane daha. Bir tane daha. Yok bir tane daha lütfen. Bunu alacağız. Kaç TL? Bu 20 TL. Ben 20 TL var. Buyurun. Benim. Hayır benim. Ne yapıyorsun? Ay anne, ayıp değil mi? Böyle mi yaparsın restoranın içinde? Sonra çok yemek yedin. Ayıp. Evet baba, karnın ağrır. Dişin çok ağrar sonra. Evet. Sonra karnın o kadarcık nasıl sığar o kadar yemeği? Tekrar yapma bunu. Tamam, özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim. Ya çok acıkmıştım, çok özür dilerim. Tamam, şunlardan iki tane alalım. Ay baba, çok karnım ağrıyor. Karnım ağrıyor. Ay hemen eve gidelim, hemen eve gidelim. Karnım ağrıyor. Ne oldu kardeşime? Karnım ağrıyor, karnım ağrıyor. Tamam tamam, geliyoruz biz, geliyoruz. Ay birden karnım ağrımaya başladı. Ay karnım ağrıdı. Ay karnım, ay karnım, dişim, ay. Birden daha çok acı oluyor, daha çok acı oluyor, daha çok acı oluyor. Ay. Tamam tamam, geldik geldik, çabuk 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 çabuk. Neredesiniz siz? Neredesin? Tamam çabuk. Hadi ay anne. Tamam tamam, çekilin önümden. Tamam geliyorum geliyorum canım. Ay. Gel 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 gel. Al şunu. Sana iğne yapmamız lazım. Niye? Çünkü çok yemek yedin. Bu rahatlatıcı iğne ama ben iğneleri sevmiyorum. O zaman böyle yapmamalıydın. Hadi. Çişk. Ay çok da ağrımıyor. Aferin sana. Aslında biraz da ağrıdı da.
Çok ağrıdı. Tamam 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 tamam. Biraz tamam. Gördün mü anne? Miniğim. Kusacağım. Anneciğim iyi misin? Anne çok karnım ağrıyor. Tamam sen biraz uyu da geçsin. Tamam anne, özür dilerim. Hiç yemek yemeyeceğim sonra çok. Tamam anneciğim. Çok üzülüyorum ona. Ben de. Bir de oturayım. Hayır, pijamalarınızı değiştirin. Tamam anne. Aklına takma bunu. Niye uyuyacaksınız ki? Her gün böyle uyuyoruz biz. Yani geçici olarak bir saat falan uyuyoruz, sonra geçiyor. Sen de kalk ya, istemiyorum. Tamam, uyuyacağız biz bir saat. Tamam. Biz yemek yemedik. Yemek getirsene. Yemek getirsene. Tamam getireceğim. Al telefonunu. Tamam dur. Ben eşyalarımı derleyeyim, toplayayım. Tamam. Merhaba. Şimdi size söz verdiğim gibi ikinci bölümün sonuna geldik. Yanıtlarda adımın ne olduğunu söylemeyi unutmayın. Görüşürüz. Üçüncü bölümde görüşürüz, tamam mı?